Onun işleri kolay ya. Toplantıda hallederiz.
İnşallah kanka.
Daldın yine.
He ya. Canım sıkkın biraz.
Sabahki mevzum akşam konuşuruz demiştin.
Aynen.
Anlat. Ali.
Kızım manyak mısın sen ya? Ne istiyorsun benden?
Ne oluyor ya?
Kızım niye takip ediyorsun beni? Al bana bakma öyle ya.
Ya ne oluyor ya?
Derdin ne söylesene.
Aa!
Ali abi ne yapıyorsun?
Ya tamam yok bir şey bırak.
Sakin ol abi.
Tamam tamam biz hallederiz sen.
Ege. Uzak duracaksın benden. Ailemden de uzak duracaksın. Sinem'den de uzak duracaksın. Anladın mı? Yemin ediyorum gebertirim seni.
Ali. Ali.
Rengin. İyi misin?
Kusura bakmayın hanımefendi. Hesap bizden olsun.
Ali.
Ya ne Ali Rengin bitti artık olmuyor işte.
Ali bitmedi, gitme.
Tam senin için bitmemiş olabilir ama benim için bitti.
Ya beni bu halde bırakıp mı gideceksin? Ha? Ha, görmüyor musun? Perişan haldeyim.
Rengin büyütüyorsun. O kadar abartılacak bir şey yok.
Ali gitme ne olur. Bak izin vermiyorum.
Lütfen daha fazla çirkinleşmeyelim. Bak sen beni görmezsin, ben de seni görmem olur biter, tamam? Ya o kadar abartılacak bir şey yok. Tamam işte. Bundan sonra görüşmeyiz. Ne sen beni görürsün ne ben seni, olur biter. Ya böylesi ikimiz için de daha iyi Rengin.
Ali gidemezsin.
Rengin ne yaptın ya?
Gidemezsin. Yoksa ben kendimi öldürürüm, anladın mı?
Ne yapıyorsun kızım sen?
Gitmeyeceksin değil mi?
Çok kötü kanıyor.
Bırakmayacaksın beni değil mi?
Karı bildiğin ruh hastası işte.
Nasıl rahatsız?
Basbayağı ruh hastası oğlum, tımarhanelik. Deli yani. Obsesif kişilik bozukluğu mu ne? Böyle bir hastalığı var bunun. Kaç sene tımarhaneye kapattılar. La oğlum bu karı on iki yıl önce gözümün önünde bileklerini kesti.
Şaka. E sen sevgili miydin bununla?
Ya hiç sorma, Sinem'den önceydi.
Abi senin ne işin vardı bu karıyla ya?
Ne bileyim abi karının deli olduğunu alnında mı yazıyor?
Önce her şey normaldi. Sonradan yaktı balatayı. İşte günde yirmi kere aramalar falan. Abuk sabuk kıskançlıklar. Utanmasa anamdan kıskanacaktı beni. Sonunda da ben ayrılmak istedim ama kaldıramadı bu.
Kolay mı oğlum senden ayrılmak?
Ya Bülent bir yürü git Allah aşkına ya. Kabus gibiydi diyorum oğlum sana. Kendini gebertemeyince bana sardı bu sefer. İşte ölüm tehditleri, yok mektuplar falan. Babamın zoruyla savcılığa verdik bunu. Sonra işte bunun anası babası girdi araya. Bir kliniğe kapattılar.
Abi aradan on yıl geçti, belki düzelmiştir.
Düzelmiştir. Karıyı gördüm oğlum. Yine öyle deli deli bakıyordu. Üstelik kaç gündür Sinem'le ben cevapsız telefonlar alıyoruz. Sessiz telefonlar. Ha bir de bu yetmezmiş gibi geçen gün eve gittim. Evin baş köşesine oturmuş. Sinem'i de kandırmış mahalleye yeni gelen komşuyum diye kendini ağırlatıyor.
Ne diyorsun abi? E, polisi falan ara, bir şey yap.
Kanka nasıl arayayım? Karının ceza ehliyeti bile yok. Deli karı lan bildiğin deli deli. kırk altı.
Peki Sinem'e bahsettin mi bunlardan?
Yok. Söylemeyi de düşünmüyorum. Oğlum Sinem'in sağ solu belli olmaz bilmiyor musun? Tadım kaçtı kanka benim, kaçıyorum ben.
Aferin benim oğluma. Aferin benim güzel oğluma.
Of.
İyi. İyi misin? Hı? İyi misin?
İyiyim iyiyim, yok bir şey ya.
Ben çıktım.
Önünü kapat yavaş.
<clears throat> Nöbet var mı akşam?
Yo niye?
Anne! Baba!
Ne oluyor ya?
Baba! Fındık.
Ne oldu oğlum? Ne oldu?
Ya fındık ya.
Dur.
Fındık.
Dur.
Fındık ölmüş baba ya.
Yok ölmemiş, nabzı var hala.
Sahi mi?
Evet annem. Hadi veterinere götürelim Ali Sarda. Tamam yok bir şey kuzum, yok bir şey. Yok anneciğim bir şey. Hadi hadi gel biz gidelim hadi.
O iyileşecek mi?
Hadi gel bak iyi olacak gerçekten, veterinerde iyi olacak. Hadi gel.
Gerçekten mi?
Gerçekten gel.
Fındık ölme ne olursun ya. Arkadaşım biz seninle. Lütfen Fındık ölme ya.
Anneciğim tamam. Üzülme bebeğim tamam.
Anne ne olur ölmesin ya.
Tamam oğlum tamam, bir tanem elimizden geleni yapacağız tamam mı?
Ajanım merak etme, kurtaracağız fındığı oğlum. Merak etme sen, tamam mı?
Fındık havlu oğlum Ya.
Ali.
Köpeğiniz zehirlenmiş.
Ne? Nasıl ya?
Nasıl yani?
Bayat mama falan mı verdik acaba farkında?
Mümkün değil, muhtemelen fare zehri yemiş.
Oh!
Nasıl ya?
Nasıl, biri mi zehirlemiş köpeği?
Yanında yakınında et, kemik parçası falan var mıydı?
Vardı. Vardı gördüm ben vardı.
Bayağı bir zehirlemiş köpeği öyle mi?
Maalesef böyle ruh hastalarıyla zaman zaman karşılaşıyoruz. Bayağı yüksek dozda almış zehiri. Yine de şansı var. Tabii bu süre zarfında burada ağırlayacağız kendisini.
İyileşecek değil mi?
Elimizden geleni yapacağız. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Sağ ol.
İyileşecek değil mi?
Ellerinden geleni yapacaklarmış anneciğim. Üzülme daha fazla iyileşecek tabii ki.
Hem ben burada kalsam olur mu anne? Bak hem Fındık benim arkadaşım.
Tamam da bebeğim burada kalman bir şey değiştirmez ki. Senin yapabileceğin bir şey yok.
Sinem. Bırak istiyorsa kalsın çocuk. Benim seninle konuşmam gereken bir şey var.
Hmm.
Evde konuşuruz gel.
Usludur tamam mı?
Fındık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.